Çok heyecanlıyım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bu Mert'in kardeşi Naz. Şimdi onu bu kutudan çıkartıp özelliklerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi o Mert'ten daha küçük ve kutunun içinde ihtiyacı olan her şey var. Artık onu çıkaralım. Dikkatli bir şekilde makası kullanmam gerek. Kutudan çıkanlara bir bakalım. Biberonu, mama kabı, mama kaşığı, maması, bebek bezi, tuvaletini yapabilmesi için lazımlık, kolyesi ve bu da doğum belgesi. Hadi ismini buraya yazalım. Onun ismi Naz.
Hoş geldin kardeşim.
Gel bakalım Naz. <laughs>
Ayşe, kardeşim ağlıyor. Ağlama lütfen. Al, emziğini vereyim sana.
Mert, belki onun karnı acıkmıştır. Hadi mamasını hazırlayalım. Maması burada. Biraz su. Şu çizgiye kadar su doldurmalıyım. Karıştıralım. İşte maması hazır.
Gel bakalım, senin karnını doyuralım.
Şimdi iyi misin? Doydu mu karnın?
Harika. Tuvaletini de yaptırmak gerek. Gel bakalım. Lazımlığa oturtalım seni. Göbeğine basınca çişini yapacak. Harika. Çişini yaptı. Şimdi ona temiz bir bez takmalıyım. Gel bakalım. Şöyle uzan. Bezi.
Hadi şimdi kardeşimle oyun oynayayım ben.
Mert'cim, Naz'ın uykusu geldi. Uyandıktan sonra oynarsınız, olur mu? Biz uykuya gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.